Tanıyor musun?
O gün
Seher. Yetişemeyeceğim diye çok korktum ama geldim, hoş geldin.
hoş bulduk.
O zaman içeri geçelim. Seni arkadaşlarla tanıştırayım ha.
Evet,
Görüşürüz Seher.
görüşürüz Ali. Sağ ol bıraktığın için.
Ne demek? Kolay gelsin.
Hadi gidelim.
Evet, burası da yayın odamız. Radyo Melodiva'nın kalbi de diyebiliriz buraya.
Vay be. Çok güzelmiş ya. Bayağı kaset arşiviniz de var.
Epey arşivi yaptık. Bak ne diyeceğim. İstersen hazır buraya kadar gelmişken bir deneme kaydı alalım ha, ne dersin?
Alalım. Yani alalım tabii canım. Buraya kadar gelmişken niye almayalım değil mi? Alalım bakalım. Neyimiz varmış?
Güzel tercih.